Ne yapacağım?
Arkadaşım ben şunu açmayı deneyeceğim.
Tamam hadi git aç. Of ne yapacağım ben ya? Ne yapacağız?
Açın.
Nasıl ya? O mu açtı?
Evet.
Tamam. <laughs> Ben şimdi çıkıyorum. Sen beni bekle, tamam mı? <laughs>
Açayım mı? Aa, açık mı?
Aa, ışık açıkmış ya.
Kapı. Ne oluyor arkadaşım?
Ben de doğru söylüyorum.
Arkadaşım ne oluyor?
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Ne oluyor?
Ver anahtarı bana. Çabuk ver. Çabuk. Hemen.
Kızlar gelirdi. Niye verdiniz dedim bize?
<laughs> Kızım. Sakın açma. Zombiler var.
Nasıl?
Zombi gel buraya anlatacağım. Ya zombi mi bilmiyorum ama garip garip hareketler eden bir iki tane birisi gördüm. Gerçekten yüzünde de kanlar vardı, midesi falan.
Ver şunu bana.
Çok kötüydü.
Şuralarda bıçak olması lazım. Bıçak olması.
Of. Aa, şurada bir not var. Kanka şurada bir not var.
Tamam bir dakika. <laughs> Hayır. Arkadaşım yardım et. Arkadaşım, arkadaşım kapıyı buldum.
<laughs> Tamam gel otur yanıma hemen. Kızım niye çıkıyorsun? Gel bak şu ilk önce şunu okuyayım.
Onları öldüreceğim.
Of ben de şunu okuyayım bari. İnanmıyorum.
Herkesi öldürdüm.
Ne? Kızım nasıl? Ya
Bir kişi daha vardı ama.
ne?
Öldürdüm. Daha var ama.
Nasıl ya? Tamam ben de gelirim şimdi senin yanında.
Evet. Tamam gel.
Şunu şuraya koyayım da. <laughs> Hadi gel gidelim ya. Of çok korkuyorum. Of ne yapacağız ya?
Gel bana.
Ne yapacağız?
Nerede?
Paç buldum.
Öldüler. Hep yok ölmüşler.
Ben de ben de bir şuraya gideyim.
Burada tamam. Öldü.
Dur. <laughs> Bak sen e, senin sana benzer.
Kapatalım. Kapat.
Kapat. <laughs>
Hadi.